Bildiğiniz gibi üç buçuk ayı geride bırakan İran halklarının Hamaney rejimine karşı onun halklara dayattığı yoksulluk, yolsuzluk, baskı ve yasaklara karşı bir isyanı, bir ayaklanması ve direnişi söz konusu. Kıvılcımı çakan, uygun kıyafette dolaşmadığı için ahlak polisi tarafından katledilen Mahsa Amini'nin öldürülmesi oldu. Mahsa Amini'nin öldürülmesinden sonra İran'daki bütün kadınlar, gençler, aydınlar, emekçiler ayağa kalktılar. Yeter artık dediler. İran İslam Cumhuriyeti bayrağı altında diktatörlük ve otoriter bir rejim yürüten Hamaney'e karşı, onun yönetim ekibine karşı İran'ın her yerinde, sokaklarında, üniversitelerinde, liselerinde, rafinerilerinde gençler, işçiler ayağa kalktılar. İran rejiminin uyguladığı ulusal güvenlik söylemi, ulusal güvenlik söylemiyle İran'daki yoksulluğa, yolsuzluklara, baskılara karşı bir son bulsun diyen halkların direnişine dönük açık polis rejiminin saldırılarını buradan kınıyoruz. Yaşam hakkı her şeyin üzerindedir. İnsan hakları idam cezasını kabul etmiyor. İran'daki idamlar durdurulsun diyoruz. Ve yılın son gününde iki bin yirmi üçte tüm dünyada ve ülkemizde savaş siyaseti, savaş operasyonları, insan hakları ihlalleri, işkenceler, idam uygulamaları son bulsun diyoruz.
İran İslam Cumhuriyeti yetkililerine çağrımızdır. İdamları durdurun. Mahsa Amini'nin öldürülmesi sonrası İran halkına, kadınlara, demokratik protesto gösterilerine katılanlara rejim güçleri tarafından uygulanan şiddet kabul edilemez. İran yargı makamlarının verdiği ölüm cezalarını ve bugüne kadar iki İran yurttaşının idam edilmiş olmasını insanlığa karşı işlenmiş bir suç olarak görüyoruz. Demokratik protesto suç değildir, cezalandırılamaz. Cezalar, yasaklar kalkmalı, idam cezaları derhal durdurulmalıdır. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!